Arkadaşlarım, sizin de bildiğiniz üzere ilk insanların zamanından günümüze kadar oldukça uzun bir zamanı içeren ve çok da zor olan bir edebiyat müfredatımız var. Ve bunu arkadaşlarımın birçoğu yapamadı şu ana kadar ama ben bu sene çok iyi ezberledim. Sınava 5 gün kala bu konuda kendime çok güveniyorum. Bunun da en büyük nedeni bu elimde gördüğünüz magistra edebiyat kartları. Şimdi size çok kısa bir şekilde bunları tanıtmak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Burada 3, 2, 1 şeklinde gördüğünüz gibi 3 kategori var. Altında da cevabın ne olduğu yazıyor. 1 numara, bununla ilgili bilmeniz gereken en temel şey, çalışırken bunları oynamadan önce 1, 2, 3 sırasıyla ezberliyorsunuz. Çünkü birincideki bilgi en az puanı getiren ama en temel bilgi olduğu için sizin bunu kesinlikle bilmeniz lazım. Oynarken de 3 yazan 3 puan, 2 puan, 2 yazan 2 puan ve 1 yazan 1 puan getiriyor. 3 puanlık olandan başlayarak yapıyorsunuz. Bunları da ezberlemek sizin yararınıza olur. Çünkü bazen bildiğiniz gibi ÖSYM detay bilgiler de sorabiliyor. Bunları ben sene içinde ailemle, arkadaşlarımla ve dershanede hocalarımızla oynayarak hem eğlenerek hem bir yandan da çok rahat bir şekilde öğrendim ve şu an istesem de aklımdan çıkaramıyorum bu bilgileri. Gerçekten çok işime yaradığını söyleyebilirim. Size de tavsiye ediyorum.